Alo.
Alo, duyabiliyor musunuz beni?
Teşekkürler, sözü Ercan'dan aldık sevgili izleyiciler.
Ee, çok az duyuyorum.
Ya burada çekmiyor biz. E, Sultan Çiftliği'nde oturuyoruz. E, şey diyeceğim. E, şu anda ben sizi izliyorum. Sizin kanalınızı hep izlerim zaten. Çok severek izliyorum. Sizin haberlerinizi çok doğru buluyorum. Ancak size şöyle bir soru sormak istiyorum. E, şu anda Ankara'da kırk kilometrelik müthiş konvoy yazıyor.
Evet.
Ben Google Maps'ten baktım. Havaalanından Ankara merkezi yirmi yedi kilometre. Bu sizce nasıl oluyor? Ben mi yanlış baktım? Çünkü ben size inanmak istiyorum bütün samimiyetimle.
Hanımefendi şöyle bir şey. Ee, Pursaklar'dan Ankamall'e geçiş olacak, Ankamall'den diğer tarafa geçiş olacak. Onların hesabı.
Ha siz yürüyüş.
Evet, yürüyüş parkuru anlamında.
Ha. Bu insanlar kırk kilometre yürüyecek mi?
Evet.
Ama orada yaşlılar, çocuklar var yani bilmiyorum başbakanımız nasıl böyle bir şey evet dedi.
O şekilde geçmiş hanımefendi ve o şekilde.
Ha, anladım.
Versene.
Yani sizin yaptığınız haberde problem yok, benim yaptığım matematikte sıkıntı var.
Hanımefendi, e, başkasını arayın, başkasıyla konuşun ya da yetkili.
Buyurun.